Merhaba arkadaşlar, ben Tolga ve bugün sizinle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Ee, bugün sizinle önce bir caps yapımını göstereceğim. Mesela böyle. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, en baştan biraz hastayım. Biraz değil aslında, bayağı hastayım hani. Neyse, sesi falan kötü çıkıyorsa kusuruma, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra bir de duyuru videosu gelecek. Neyse arkadaşlar, önce Photoscape diye bir şey yap bir şey alacak program. Onunla açıyoruz. Düzenleyici diyoruz. Şimdi şuradan istediğimiz bir resim seçeceğiz. Mesela ben şu ee, ee, bu değil. Bu animasyonu yapacağız da. He tabii ya. Benim şu orijinalden çıkarmam gerek. Çık. Orijinal. Ne yaptık biz? Neyse arkadaşlar. E, sil. E, işte dediğim gibi ben bunu kapatıp bir açayım. Bu arada Windows sekiz bilgisayarım benim. Mesela bu. Şimdi seçtiniz. Nesne diyorsunuz. Şu kareyi seçiyorsunuz. Şimdi şurada şöyle bir kare oluşturacak. Basılı tutup sürükleyeceksiniz. Bıraktığınızda gördüğünüz gibi kırmızı bir şey oluştu. Ee, sonra şurada T yazısı var. Ona tıklıyoruz. Ee, mesela bana vurunca, e, birisi bana vurunca düşmediğimde hissettiğim, mesela hissettiğim, tamam diyoruz. Şuradan şöyle alıyoruz. Birisi bana vurunca düşmediğimde hissettiğim. Sonra bunu nasıl kaydedeceğiz arkadaşlar? Ee, şu masaüstü mü? He, kaydet var burada. O. Bu değilmiş. Şimdi ben he, şurada e, Nasıl kaydet? Kaydet. He, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydet deyip kaydet diyorsunuz. Çıkana evet dediğinizde gördüğünüz gibi burada ben birisi bana vurunca düşmediğimde hissettiğim mesela böyle. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir saniye. Of. Kaç daha üç dakika olmuş arkadaşlar. Gerçekten hastayım abi. Sesim çıkmıyorsa çok kusuruma bakmayın. Ee, bir saniye arkadaşlar. Şimdi daha iyi çıkması gerek. Neyse. Olan oldu artık. Kötü sesim çıktıysa kusuruma gene bakmayın. Çünkü hani gerçekten hastalandım. Neyse arkadaşlar, madem duyurumu da yapayım ben burada. Şimdi videolar gelmeyecek. Bir e, beş on gün, yani beş on gün videolar gelmeyecek. Nedenini sorarsanız üçüncü sınavlarım başlıyor. Mesela bir YouTube'a girelim. YouTube kanalım. En son çektiğim videoya bakalım mesela. Ee, merhaba arkadaşlar, ben tabii birkaç gün video gelmeyecek yazmışım mesela. Ee, en son videolar beş gün önce gelmiş. Bu, bu haftaya da bu iki üç hafta video gelmeyecek arkadaşlar. Kusuruma, ku-, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ee, çünkü hani üçüncü sınavlarda bittiğinde böyle güzel videolar gelecek açıkçası. Minecraft gelecek. Arkadaşlar yani multiplayer Minecraft gelecek. Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer şey caps konusundan, yani şu an özelliklerinden de normal fotoğraf galerisi şöyle bir şey oluyor. Birisi bana onu dedi hissettiğim bu ya, eğer yardımcı olduysam arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yine, çünkü buradan görüyorum sesimi. Dediğim gibi sesim çok az geliyor. Kusuruma tekrardan bakmayın ve hoşça kalın.